Şöyle bir alev topu. Şövalye. Bir alev ruhu. Tamam, yaramaz orayı çözecektir. Bir yaramaz daha. Evet. Bacı ölürse iyi olur orada. Tamam, çok hızlı vuruyor yaramaz. Çok iyi. Şöyle bir evrimli top. Bir şövalye. Şöyle bir evrimli dev kar topu. Alev ruhu. Güzel. Tam çözdük yine burayı. Bir top daha atalım. Dev goblin kuleye gitmesin. Şimdi Pekka'yı bastığı gibi köstebek basacağım. Tamam. Ateş ruhu. Tamam, adam sağ tarafa bakmıyor. Allah Allah. Sol taraf. Oha, sağ kuleyi aldık neredeyse. Şöyle bir yaramaz. Savunursak bu maçı alacak gibiyiz. Konuşamıyorum bugün de ya. Şöyle şövalye. İskeletler. Desteği döndürelim. Dev kar topu. Pekka arkaya gelsin. Bir top daha evrimli. Evrimli top. Güzel. Burayı da savunduk. İskeletler. Şövalye. Yaramaz. Evrimli dev kartopumuz geldi. Şöyle bir köstebek atacağım. Bir alev ruhu. Bakalım ne atacak oraya. Şöyle dev kartopu. Şövalye. Güzel. Kuledeyiz. Bayağı rahat bir maç oldu. Güzel, tertemiz oynadık. Alev topumuzu atıp bitirelim.